Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. اَلَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا اِنَّا لِلّٰهِ وَاِنَّا اِلَيْهِ رَاجِعُونَ. La havle ve la kuvvete illa billah. Aziz ve muhterem müminler, Bazen insan konuşmak ister, konuşamaz. Kelimeler insanın boğazında düğümlenir durur. İşte öyle bir andayız. Ateş sadece düştüğü yeri değil, hepimizin yüreğini dağladı. Ama biz mukadderata inanmış insanlarız. Allah'tan geldi, sabredip acımızı yüreğimize gömeceğiz. Hakan Bey kardeşim, acınız, acımız, hepimiz beraberiz. Değerli müminler, melekler bir kulun evladının canını aldığı zaman Cenab-ı Hak meleklere sorar. Kulumun ruhunu, kulumun çocuğunun ruhunu mu kabzettiniz? Evet derler melekler. Kulumun ciğerparesini, gönül meyvesini mi kopardınız? Evet ya Rabbi. Kulum ne dedi? Hamdü sena etti derler. Cenab-ı Hak meleklere cennette bir köşk yapın, ismini hamd koyun, onu da kulumu yerleştirin. Kul inna lillah ve inna ileyhi raciun der. Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. Değerli müminler, bu dünya, bu cihan marifetullah'ın bir mektebidir, mekteptir. Bizler bu mektebin talebeleriyiz. Peygamberler bu medresenin öğretmenleri. Bu okulun iki kitabı var. Birisi Kelamullah, Kur'an-ı Kerim, diğeri de kainat kitabıdır. Kainat kitabını da iyi okumak lazım, iyi ders almak lazım kainattan. Cenab-ı Hak devletimize, milletimize zeval vermesin. Yavrumuzun, Emir Berkemizin ve Uğurcan'ımızın acısı hepimiz yüreğimizde yaşadık. Allah devletimizden, milletimizden razı olsun, zeval vermesin. Sayın Valimiz de aramızda olayın ilk gününden bugüne kadar yönlendirerek, rehberlik yaparak, emir vererek Kızılay'ımızın, AFAD'ımızın, askerimizin, polisimizin gayretleriyle Cenab-ı Hakk'a hamd ediyoruz. Yavrularımızın hiç olmazsa bir mezarına kavuşmanın Cenab-ı Hakk'a şükrünü yaşıyoruz. Aziz müminler, bir din adamı olarak, din gönüllüsü olarak çok acıları, kardeşlerimizin acılarına şahit olduk. Fazla sözü uzatmak istemem. Hopa'da sel oldu, 11 kardeşimiz sele gitti. Bir de bir yavrumuz vardı. Sabah namazından dönerken anne denizin kıyısında geziyordu. Ablam ne yapıyorsun? Diyordu ki bekliyorum belki bir gün deniz yavrumu verir diye. Ne acılar yaşandı. Çoruh Nehri'nde 2 ay dolandılar. Bir abimiz vardı, geldi boynuma sarıldı. Gülüyor, hocam dedi, bulduk bulduk dedi. Kurban keseceğim hocam dedi. Kurban keseceğim. Ben ilk defa bir evladını kaybetmiş bir babanın sevinç gözyaşlarına şahit oldum. Kurban kesti. Dualarını yaptık, Kur'an'ını okuduk, mezara koyduk ellerimizle. Cenab-ı Hak devletimize, milletimize zeval vermesin. Kısa bir sürede Sayın Valimizin, kardeşlerimizin katkılarıyla, Allah'ın yardımıyla, Cenab-ı Hakk'ın lütfu keremiyle bugüne geldik. Allah'a şükürler olsun. Anneyi ziyaret ettiğimde dedim ki, ablam üşüyorsun dedim, üzerine bir şey al. Dedi yüreğim yanıyor, yavrum suyun içinde. Dedim Allah büyüktür. Biz Allah'a inanmışız. Allah bunlardan razı olsun. Hakan Bey kardeşimiz burada, annesi burada. Diğer kardeşimiz olsun, metanetli insanlar. Sabrettik, sabredeceğiz inşallah. Allah'tan mükafatını bekleyeceğiz. Cenab-ı Hak gani gani rahmet eylesin. Günahsız yavrularımız namazı kılacağız. Yavrumuzu dualarla mezara koyacağız inşallah. Hocam buyur.
Emir Berke kardeşimiz, yavrumuzun dünyada yaşarken mümin ve muvahhid olduğuna, inanan bir kul olduğuna şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Emir Berke kardeşimizin, merhumun ahirete muteallik olan, ona olan haklarınızı helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Rabbim helalliğinizi de kabul eylesin, şahitliğinizi de kabul eylesin. Rabbim rahmetiyle muamele eylesin. Birlikte dua edelim ve niyet edelim.
Er kişi cenaze namazını kılmaya ve uyalım hazırda olan İmam-ı Azize.
Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azim, Allahu Ekber kebira, velhamdülillahi kethira ve subhanallahi bukreten ve asila. Rahmeti ve mağfireti bol olan Allah'ım ya Rabbi, sana iman ederek, kitabını tasdik ederek, ahdimize bağlı kalarak ancak sana ibadet eder, yalnız senden yardım bekleriz. Allah'ım bizlere yardım eyle ya Rabbi. Allah'ım devletimize, milletimize, ordumuza, yurdumuza, yuvamıza, inanan kullarına yardım eyle ya Rabbel Alemin. Allah'ım Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam ediyoruz. Sen ulaştır ya Rabbi. Cümlemizi Resulullah Efendimiz'in şefaatine nail eyle ya Rabbi. Bütün peygamberlere, sahabe-i güzin, ensar ve muhacire, tabi'ine, tebe tabi'ine, ehli beyte, ehli imana, mümin ve müminata, şehitlerimize rahmetinle muamele eyle ya Rabbel Alemin. Allah'ım daha günahla buluşmamış yavrumuz, Emir Berke yavrumuza biz hakkımızı helal ettik. Allah'ım biz bu yavrumuzdan razıyız ya Rabbi. Allah'ım amellerini mabrur eyle ya Rabbi. Allah'ım biz yavrumuzun günahsız olduğuna inanıyoruz. Ufak tefek kusurları varsa yavrumuzu bağışla ya Rabbi. Allah'ım annesine babasına sabırlar ihsan eyle ya Rabbi. Huzuru mahşerde kıyamet gününde annesine babasına şefaatçi eyle ya Rabbel Alemin. Allah'ım geride kalan kederli ailesine, annesine babasına, komşularına, Vakfıkebirimize sabrı cemil ve metanetler ihsan eyle ya Rabbi. Allah'ım Uğurcan yavrumuza da rahmet eyle ya Rabbi. Onun da annesine babasına sabırlar ihsan eyle ya Rabbi. Allah'ım bizleri görünür görünmez kazalardan, belalardan, musibetlerden, Semavi ve arazı afatlardan sen muhafaza eyle ya Rabbi. Dert verip de dermana aratma ya Rabbi. Acılarla, belalarla imtihan eyleme Allah'ım. Ya Rabbi şu anda duamızı amin diyen kardeşlerimize, bizlere evlat acısı verme ya Rabbi. Verdiğin kullarına da, Hakan kardeşimize de, annesine de sabrı cemil ve metanetler ihsan eyle ya Rabbi. Sen Rahmansın, sen Rahimsin ya Rabbi. Bir kapıyı kapatır, binlerce kapıyı açarsın ya Rabbi. Allah'ım bu kardeşimize hayır kapılarını aç. Gönlüne ferahlık ver ya Rabbi. Sabırlar ihsan eyle ya Rabbi. Bu gibi olayları bizlere bir daha yaşatma ya Rabbi. Allah'ım tedbir alan kullarından eyle bizlere Allah'ım. Devletimize, milletimize de zeval verme ya Rabbi. Gazze'deki kardeşlerimize de yardım eyle ya Rabbi. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Alalım. Bismillah ve ala milleti Resulillah. Bismillah ve ala milleti Resulillah ya Rabbel alemin. Hep birlikte alalım, yardımcı olalım. Sayın Valim döneceksin.
Dönüyoruz.
Yolu açalım lütfen. Lütfen yolu açalım. Yardımcı olalım. Lütfen yolu açalım. Lütfen yolu açalım. Yolu açalım lütfen Hacı Baba. Lütfen yolu açalım. Yolu açalım lütfen. Yardımcı olalım lütfen.
Bizim araba bu tarafta. Görüşürüz.